878 Bıtın. Elp Yüce Allah'ın ismi şerifleri hakkında bazı bilgiler. Bıtın. Allah Bâtındır. Ayet-i kerimede, o hem Bâtındır. Had, 3, Allah gizli olan Bâtındır. Allah'ın gizlediği bir şeyi açığa kimse çıkaramaz. Zatını kullardan gizlemiştir. Vesileler yaratmıştır. Hasta olduğumuzda şifayı veren Allah'tır fakat ilacı vesile kılmıştır. Anne çocuğu doğurur fakat yaratan, yaşatan Allah'tır. Geceyi gündüze, gündüzü geceye geçirir. Rızkı Allah verir fakat rızık yollarını vesile kılmıştır. Rızık yollarını var eden de Allah'tır. Ayet-i kerimede, Rabbinin rahmetini onlar mı paylaştırıyorlar? Dünya hayatında onların maişetlerini, geçimliklerini, kendi aralarında biz taksim ettik. Kimini kimine derece derece üstün kıldık ki, bir kısmı bir kısmını iş adamı edinsin, böylece kaynaşsınlar. Rabbinin rahmeti onların biriktirdikleri şeylerden daha hayırlıdır. Zuhruf 32. Yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. Allah o canlının durduğu yeri ve sonunda bırakılacağı yeri bilir. Bunların hepsi apaçık bir kitapta, Levh-i Mahfuz'dadır. Hud 6. Vücudumuzun içine ruhunu koyup hayat veren Allah'tır. Yaratan, yaşatan, donatan, öldüren, dirilten Allah'tır. Bunları vesileler kılıp kendini perdeler. Fakat iman sahipleri her şeyi Allah'tan bilir. Allah'ın Bâtın olduğunu bilir. Bizler çalışmayı yaparız fakat sonuca ulaştıran Allah'tır. Başarı Allah'ın izin vermesiyle elde edilir. Tüm işler Allah'a döndürülür. Benlik nefsimizdendir. Ayet-i kerimede, sana gelen her iyilik Allah'tandır, bütün kötülükler de kendi nefsindendir. Nisa 79. Tüm hayırların sahibi Allah olduğunu, onun dilemesi dışında bir iş gerçekleşemeyeceğini, dünya imtihan olup Allah'ın iptila, sıkıntı, musibetlerine sabır etmemiz gerektiğini, ayrıca her türlü belanın, kötülüğün nefsimizden kaynaklandığını çok iyi anlamalıyız. Allah'tan gelen her şey bizim için hayırdır. Müminin sabrettiği bir şey yoktur ki ondan ecrini almasın. Günahlardan uzaklaşmak, nefse uyumamak, emir ve yasaklara harfiyen uymak belaları önler. Aksi halde mümin günahlarının bedeli kadar dünyada cezalandırılır ki ahirette ondan hesap görmesin. Kafir içinse tam tersi olup dünyada sıkıntı çekmesin, bir iyiliği kalmasın ki ahirette korkunç şekilde hesap görsün. Ayet-i kerimede, göklerde olanlar da yerde olanlar da Allah'ındır. Bütün işler Allah'a döndürülür. Ali İmran 109. Dünya imtihan olup hükümde, emirde Allahu Teala'nındır. Allah'ın işlerine akıl sır ermez. Allah kullarına zerre zulüm etmez. Ayet-i kerimede, şüphe yok ki Allah zerre kadar haksızlık yapmaz. Zerre kadar iyilik olsa, onu kat kat arttırır ve kendi katından da büyük mükafat verir. Nisa 40.
Her yarattığına varlığının delili kılan Allah'tır. Yarattığına nis özelliklerle donatan, bir yarattığını diğer yarattığıyla uyumlu yaratan, yaşama koşullarını ayarlayan Allah'tır. Allah mümin kullarının eserlerini inceleyip tefekkür etmesini istemiştir. Ayet-i kerimede, göğün boşluğunda onun emrine boyun eğdirilmiş olan kuşları görmüyorlar mı? Onları havada tutan Allah'tan başkası değildir. Şüphesiz ki bunda inanan bir topluluk için ayetler, ibretler vardır. Nahl 79. O kuşu uçmasın için ölçülü kanatlar takan, hafiflik veren, uçma kabiliyetiyle donatan, rüzgarı delip geçmesini sağlayan, havada tutan elbette Allah'tır. Burada da vesileler kılmıştır. Allahu Teala işlerinde Bâtın olsa da, dilediklerini kullarına bildirmiştir. Kulu düşün bunları iyice tefekkür etmektir. Her şeyin kaynağı Allah olup, tüm yaratılanlar ol emrinin eseridir. Kullarının işlerinde de Allah Bâtın olup kendisini gizlemiştir. Görebilenlere tüm hayır Allah'tandır, tüm işlerde Allah'a döndürülür. Bunca kötülüğün olması ise kullarının kendi günahları, kendi elleriyle işledikleri yüzündendir. Allah iyi olunmasını, adaletli olunmasını, güzel davranılmasını, emir ve yasaklarına uyulmasını emretmiştir. Bunlar yapılsa dünyanın da cennet olacağı açık bir gerçektir. Hatta Allah nicelerini affedip, nis kötülükleri yok eder. Ayet-i kerimede, sonunda Allah'ın izniyle onları bozguna uğrattılar. Davut Calut'u öldürdü. Allah ona hükümdarlık ve hikmet verdi, ona dilediğini öğretti. Eğer Allah, insanların bir kısmı ile diğerlerini savmasaydı, yeryüzünün düzeni bozulurdu. Fakat Allah bütün alemler üzerine lütuf ve kerem sahibidir. Bakara 251. Allah işlerini kulları eliyle yapar, kendisini gizler. Allah'ın rahmet ve merhameti sonsuzdur. Dilediği kadar dünya hayatını sürdürtecek, kıyamet günü de yok edecektir. Sonra ise mahşerde tüm yarattıklarını diriltip toplayacak, hesaplarını görecek. Mükafat ve ceza kim neyi hak etmişse onu verecektir. Böylece ahirete, cennet ve cehennem yurduna sonsuz hayat ile yaşanacaktır. Allah dilediğini yapar, Allah'ın takdir ettiği olur. İnsan hükümsüzlüğünü, bir şeye sahip olmadığını kabirde daha iyi anlar. Kurtaracak ancak Allah'tır. Allah dilediği şekilde hesap edecektir. Allah en hızlı hesap görendir. Allah zahiri rızıkları yanında batini rızıklarda ihsan etmiştir. Ayrıca zahiri ilmin yanında batını ilim de vardır. Batını ilme, mağfiretullah ilmine sahip büyük bir evliya Bâtın ismi şerifini şöyle tefsir etmiştir. Zahirde kalanların anlayamaz. Yine de nasipli olan nasibi kadar alır diye ekliyoruz. Tefsir şudur, Bâtın, gizli olan. Uluhiyet sırları kainatın her zerresinde gizlidir ve her şeye vâkıftır. Bütün mevcudat Allahu Teala'nın vücut nurlarından akseden nurların zuhur mahallidir. Hem aşikar hem gizlidir. O hem Bâtındır. Had, 3, Bâtındır, uluhiyet sırları her zerrede mevcuttur. Varlık da vücut nurunun zerrelerinin zuhur mahallidir. Olması için bir emre bakıyor. Kün feyekün, ol.
Buyuruyor, her şey oluyor. Onunla oluyor. Hepsi bir cesetten, bir elbiseden, bir perdeden ibarettir. Bunu bilmek ancak Allahu Teala'nın duyurduklarına mahsustur. En üstün ilim sahiplerine verilmiştir. En bilgili alim bile Cenab-ı Hak duyurmazsa kendi zannı söyler. Zan ise hükümsüzdür, kalp para geçmez paradır. Bu mevzu ilmel yakinde, aynel yakinde olanların işi değildir. Kör gözün işi de değildir. Ancak Hazreti Allah'ı görüp kendisini görmeyenin işidir. Ulul elbın işidir. Allahu Teala dilediği kulunun ruhniyetinden latfeler halk eder. Ne kadar halk ettiğini o bilir ve o latfeleri çalıştırır. Bazen kişinin haberi bile olmaz. Bu gizli bir ilimdir. Bunlar Allahu Teala'nın ruhniyetle desteklediği kullardır. Kün feyekün, ol, buyuruyor, her şey oluyor. Onunla oluyor. Hepsi bir cesetten, bir elbiseden, bir perdeden ibarettir. O ise her şeyden her şeye yakındır. Yeti kerimesinde buyurur ki, biz ona sizden daha yakınız, fakat siz görmezsiniz. Vika, 85, bir yeti kerimede şöyle buyuruluyor. Resulüm! Sana ruhtan sorarlar. Onlara de ki, ruh Rabbimin emrindendir. İsra, 85, ruhu koyduğu zaman var gibi görünüyorsun. Emrini çektiği zaman yok oluyorsun. Sen de böylesin, Kint da böyledir. Cenab-ı Fahri Kinat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Bedir'de Cebril aleyhisselamın tavsiyesi üzerine yerden bir avuç kum alarak müşriklerin üzerine attı. Bu atış onların hezimetine vesile oldu. Yeti kerimede ise, Habibim! Sen atmadın Allah attı. Buyuruluyor. Enfl, 17, görünüşte Cenab-ı Fahri Kinat sallallahu aleyhi ve sellem attı, fakat Hazreti Allah ben attım. Buyuruyor. Tefsir sonu. Yarattıklarından zatını gizleyip batın olan Allah Celle ve Celaluhu, cennetlik kullarına zahir olup cemalini gösterecektir. Allah hem zahir, hem Bâtındır. Top.